Merhaba arkadaşlar, Argumento kanalına hepiniz hoş geldiniz. Rings of Power yeni bir fragman çıkardı. Ben de hiç izlemedim. Vallahi hiç spoiler da yemedim. İlk defa burada sizinle beraber izleyeceğim. Bakalım Amazon bu sefer bize neler sunacak. Bu gidişle yüzükleri de Galadriel yapacak ama. Haydi başlayalım, let's go. Bunları görmüştük.
My brother gave his life hunting the enemy. His task is now mine.
Speak your truth. They already know.
Stand with me. Ours was no chance meeting.
Search your mind.
Not fate.
It's written in gold.
Nor destiny. Ours was the work of something greater.
Don't say no. Let it unfold out. And we'll take the embrace of
Each of us, every one, must decide who we shall be.
Still your mind with oceans below.
I am not the hero you seek.
Whatever it was you did, be free of it.
One day this will be your kingdom.
Raise your sail and then let go.
Choose not the path of fear, but that of faith.
Abi yani hep aynı görüntüler var arkadaşlar. Yani anlamadım ki ben ya. 3 dakikalık fragman yayınlayıp aynı görüntüleri veriyorsunuz abi. Şaka mısınız ya?
One thing we can do, better than any creature in all Middle-earth, we stay true to each other with our hearts even bigger than our feet.
We can survive this. You and I.
Commander, wait!
No, we keep moving!
Why do you keep fighting?
There is a tempest in me.
You have fought long enough, Galadriel. Put up your sword.
Without it, what am I to be?
Oğlum yeni bir tane bile görüntü yok lan neredeyse. Şaka mısınız siz ya? Abi şaka mısınız siz ya? Gene sonuna bir şey koymuşlar mı? Abi yani arkadaşlar bomboş fragman. Bomboş fragman. Daha önce defalarca konuştuğumuz şeylerden başka ne var? Bir şey yani yok. İkinci sefer izlerim diyordum ama izlemeyeceğim. Bir kere müzik çok kötü. İnanılmaz kötü arkadaki o müzik. Bir fragman yapıyorsanız eğer, yani hani artık size yemin ediyorum ben oturup burada Amazon'a nasıl fragman yapacağını anlatıyorum. Yani şaka mısınız abi siz? Şaka mısınız amına koyayım? Ben oturmuşum İstanbul'dan, Türkiye'den bir tane adam Amazon'a nasıl fragman yapacağını anlatıyorum ya. Şaka mısınız amına koyayım? Bomboş iş ya. Arkaya koydukları müzik iğrenç. Ulan benim yaptığım videolardaki müzik bile tempoyla daha uyumlu oluyor ya. Arkada bir tane bağırıyor. Yani hiç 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 ortamda hiç uygun bir müzik olmamış. Müzik zaten böyle ağzına sıçmış fragmanın. Orayı geçiyorum. Hadi onu geçtim. Yeni hiçbir şey yok. Niye yayınlıyorsun abi sen 3 dakikalık fragman o zaman? Salak mısın ya? Allah Allah. Hiçbir şey göstermedin bize diziden ki biz de oturalım şöyle bir konuşalım edelim. Oturuyoruz burada 50 saatlik dizinin anasını satayım. Ortalama 5 dakikalık bölümü hakkında aylardır konuşup duruyoruz ya. Ver adam gibi bir şeyler ver bize de oturup konuşalım ya. Bu ne böyle ya? Galadriel. Kılıcım olmadan ben kim olurum diyor. Ya Allah Allah. Allah Allah. Arkadaşlar beğenmedim yani fragmanı. Fragmanı beğenmedim. Yani beğenmedim değil bir kere. Bak yine o şey fragman tadında olmuş. O ilk teaser tadında bir şey çıkarmışlar gene ortaya. Müzik çok alakasız, çok kötü. Sahnelerin hepsini zaten daha önce defalarca gördük. Sahnelerin nerede yani bir bağlantı kuramadım. Bilmiyorum bir sefer izlediğim için mi acaba? Hadi bir kere daha izleyeyim ya. Sahneleri tek tek konuşalım arkadaşlar. Tamam anladık, deniz canavarı Galadriel'e saldırıyor, anladık. Burayı görmüştük yani. Meteor adam. Vark mı bunlar? Varklar meteor adamı çevrelemiş. Ne olduğu belli değil. Denizde abi şu sahneyi görmekten cidden artık yoruldum ha, şu sahneyi bakın. Şurayı her fragmanda görmekten cidden o kadar yoruldum ki şunu. Anladık abi, bir tane adam denizde mahsur kalmış, anladık. Evet ne var? Evet siyah elfimiz okunu çekiyor. Galadriel denizde boğuluyor. Numenorlu atlılar koşuyor. Evet. Siyah elfimiz gene akrobasi hareketleri. Galadriel yere kılıcını hepsini daha önce gördük. Geç. Konuşacak hiçbir şey yok yani. Evet. Galadriel burada diyor ki abim yıllarca Sauron'un peşindeydi. Yani. Belki de şeydir arkadaşlar, hani bu Finrod'un kulesi var ya, Sauron'un sonradan ele geçirdiği. Belki hani Tol Sirion muydu kulenin adı, neydi unuttum ya. Vallahi unuttum kulenin adını arkadaşlar. Belki de hani oradan kendilerine bir mantık çıkarmışlardır. Hani demişlerdir ki işte Sauron bu kuleye defalarca saldırıyor ya. İyi de bu durumda Finrod Sauron'un peşinde olmuyor ki. Sauron Finrod'un peşinde oluyor be kardeşim. Ne alakası var ya? Galadriel bundan o görevi almış. Heh. Yani <laughs> Bok gibi senaryo. <laughs> Hiç kimse kusura bakmasın. Çok kötü yani. Evet, burada Galadriel'in hançeri abisinden aldığını görüyoruz. Yani buradan alıyor işte hançeri. Tamam. Görev teslim yapılıyor burada. Burada da konuşacak bir şey yok. Burada Numenor gemilerini görüyoruz. Numenor gemileri yani güzel olmuş. Ben sevdim tasarımını. Daha önce de zaten bunun hakkında şeyler çıkmıştı etmişti parça parça. Güzel olmuş Numenor gemileri. Tatlı olmuş yani. Burada Elendil'i görüyoruz. Ya dümdüz görüyoruz işte. Başka bir şey yok. Ya niye böyle yapıyor bu? Anlamadım ki, Amazon'un yaptığı bütün fragmanlarda niye bütün karakterler ikide bir böyle? İkide bir kamera geliyor böyle. Ha. Şey var ya hani Cem Yılmaz'ın arkadaşlar Gora'daki şey. Yani anlamadım ki yani. Bir fragman örgüsü diyeceğim, bir şey diyeceğim. Burada da hani şeyler olur ya, karakter tanıtım videoları paylaşırsınız ya. Bütün fragman öyle resmen. Şuna bak. Arkasını dönüyor böyle dik dik bakıyor. Yani bize diziden görüntü ver, bir görüntülerden akış sağla, bir hikayeni tanıt. Yani benim anlamadığım bu güç yüzükleri mi, Galadriel'in yolculuğu mu, bu ne salak bir şey ya. Ya abi son çıkan bütün her şeyde ikide bir Galadriel'de Galadriel. Kardeşim Galadriel yok amına koyayım. Yok, hiçbir sikim yaptığı yok kadının ya. Abi ben anlamadım. Bakın şimdi bir şey söyleyeceğim. Belki linç yiyeceğim ama yani Galadriel dediğimiz karakter Beleriand'da ne yaptığı belli değil. Orta dünyada doğru düzgün ne yaptığı belli değil. Lorien'e gidiyor, orada takılıyor. Ölümsüz takılıyor işte kafasına göre kadın. Galadriel'in dizisi oldu. Galadriel'in yolu. Abi bunlar nasıl yaratıklar ya? Bunlar neci abi? Neci bunlar? Bunlar Melkor'un kültünden kalan yaratıklar mı, büyücüler mi? Ne bunlar? Ne anasını satayım? Sauron'un Numenor'daki adamları mı diyeceğim? Ne alaka anasını satayım? Bilemedim ki arkadaşlar yani. Ya Lore'dan tamamen kopmuşlar. O yüzden şimdi tutup da Lore'dan bununla alakalı tahminler yapmaya gerek yok. Bunlarla alakalı da bir sürü şey söylendi zaten. Arkadaşlar yani hiç beğenmedim fragmanı. Hiç beğenmedim. Yani çok kötü olmuş. Hiç hoşuma gitmedi. Çöp fragman. O yüzden ya burada oturup cidden böyle hani ya bunun kurgusuna da uğraşmayacağım. Gerçekten. Hani oturup bununla alakalı bir edit medit bir şey yapmaya falan hiç vakit ayıramam açıkçası. Çünkü hani mesele dizinin ne kadar kötü olup olmayacağı değil. Mesele lore'dan ne kadar kopuk koptukları da değil. Bakın beni yanlış anlamayın. Mesele şu. 3 dakikalık fragman yayınlıyorsun. Yayınladığın bütün görüntüleri daha önce vermişsin. Yani parça parça yayınladığın görüntüleri toplayıp vermişsin. Taşak mı geçiyorsun bize ya? Ama mesele bu tamamen. Daha önce konuştuğumuz yani hani karakterleri gördük. Olayı gördük. Buradaki gösterdiğin her şey üzerine biz defalarca konuştuk zaten. Yani ne söyleyelim ki şimdi bununla alakalı? Yeni bir şey vermeyeceksen yayınlamasaydın o zaman. Abi dediğim gibi hiçbir şey çekmiyorum bu kadar. Hani Allah sonumuzu hayır etsin arkadaşlar. O kadar da keyifli bir şekilde girmiştim oysa ki.
Duş aldım lan video çekeceğim diye. Arkadaşlar Rings of Power'la bol bol parodi videoları gelecek anladığım kadarıyla. Çünkü böyle şeylerle ancak taşak geçilir. <laughs> Neyse bir dizi çıksın görelim de ondan sonra şimdi takılıyorum, işin dalgasındayım. Bakalım neler olacak, neler bitecek. Haydi kendinize iyi bakın, görüşürüz arkadaşlar.